Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve an Ebi Bekir'in Es-Sıddık radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan rivayet ediliyor. Hazreti Ebu Bekir Sıddık bir ayet-i kerimenin açıklamasında şöyle buyuruyor. Fi kavlihi Teala, şu ayet-i kerime hakkında Zaharal fesadu fil berri vel bahri. Bu ayet hakkında şimdi bir söz söyleyecek. Zahara ortaya çıktı, meydana çıktı. El fesadu bozuk, bozgunluk, fil berri karada, vel bahri ve denizde bozgunluk ortaya çıktı. Bu ayeti izah ederken Hazreti Ebubekir şöyle diyor. Kale diyor ki, diyor bu ayette geçen el berru huvel lisanu. Oradan maksat dildir. Dilde bozukluk ortaya çıkmış. Vel bahru burada bahrdan kastedilen ise huvel kalbu, o da kalptir. Kalpte de bozukluk çıkmıştır. Yani mana şöyle olmuş oluyor. Zaharel fesadu fil fil lisani o vel kalbi anlamında. Yani kalpte ve dilde bozukluk ortaya çıkmıştır. Fe izâ fesedel lisanu, dil bozuk, bozulduğunda beket aleyhin nüfusu. Nüfusen eşhas, insanlar ona ağlar. Dil boz, bozulduğunda, dil bozulduğunda ne yapıyor? Sürekli e, mesela e, küfrediyor. Ondan sonra insanları sövüyor. Efendime söyleyeyim dedikodu yapıyor. Gıybet, iftira vesaire her türlü kötülüğü yapıyor o dil bozulduğunda. E, böyle olduğunda e, insanoğulları o e, kişi için onun üzerine ağlarlar. Çünkü e, o kişinin düştüğü o kötü halden dolayı. Ona acırlar yani. Ve izâ fesedel kalbu, ama kalp bozulduğu zaman, o kalbin içine gösteriş, riya girdiği zaman, haset, kıskançlık girdiği zaman, ondan sonra e, ne kadar kötü e, kalp hastalığı varsa o kalbin içine girdiği zaman, böylelikle o kalp bozulduğunda beket aleyhil melaiketu, melekler o, o kişi için ağlar. Yani o kişiye üzülür. Çünkü kalpleri onlar görüyorlar yani, ama insanlar da o kişinin dilini görüyor, zahirini görüyor. <clears throat> Bu sebepten ötürü onlar da kalbinin bozulmasından dolayı o kişiye üzülürler. Vakile bir e, hikmet sahibi alimden e, alim tarafından şöyle denilmiş. İnne şehvete, şehvet tusayyirul muluke abiden, kralları köleye dönüştürür şehvet.
İnsan şehvetinin peşine düştü mü kral bile olsa köleye dönüşür. Şehvet onu köle haline dönüştürür. Ama ve sabra atfı şehvete üzerine, sabır ise yusayyirul abide köleyi dönüştürür. Mülüken köleleri krallara dönüştürür. Buna bir örnek verelim. Mesela ela tera, sen görmüyor musun? Bak, bakmıyor musun ila kısseti Yusuf'e ve Züleyha? Hazreti Yusuf'la Züleyha'nın kıssasına bakmıyor musun? İşte e, sabır onu ne derecelere çıkardı? Şehvet ise onu ne derecelere düşürdü yani. Şöyle bir daha kısaltayım. Ha. Vakile yine bir alim tarafından denilmiş ki Tuba müjdeler olsun. Limen kâne o kişi için ki kâne akluhu kamil aklı emiran kendisine emirdir, komutandır. Ve hevahu o kişinin hevası, nefsinin arzu ve istekleri esiran kendisi için esir olan kişiye müjdeler olsun. Yani aklı kamilini, selim aklını kendine emir yapıp hevasını kendisine esir yapana müjdeler olsun. Ona büyük hayırlar olsun. Ve veylun yazıklar olsun limen kâne hevahu hevasını emir yapan, emiran yani e, komutan yapan, nefsin arzu isteklerini kendine komutan emir yapan ve akluhu esiran aklını kendine esir yapan kişiye de yazıklar olsun. Vakile yine bir alim tarafından denilmiş, men tereke zunube günahları terk eden kişi rakka kalbuhu kalbi yumuşak olur. Ve men ekelel halale helalı yiyen kişi, helal lokma yiyen kişi e, safet fikretuhu fikirleri, görüşleri safi olur. Berrak, tertemiz olur. Evet. O yüzden bunlara dikkat edelim. Yani günahları terk edersek kalbimiz yumuşak olur. E, katı kalpli olmaktan kurtulmuş oluruz. Helal lokma yiyen kişi ise fikirleri e, safi, berrak, tertemiz olur. Ve evhallahu Allahu Teala vahyetmiş ila ba'dil enbiyai bir peygamberine. Bu ba'd bazen bir kişi için kullanılıyor. Cenab-ı Allah bir peygamberine vahyetmiş. Demiş ki ati'ni bana itaat et fîmâ emertuke sana emrettiğim şeylerde bana itaat et. Ve lâ ta'sini bana isyan etme fîmâ nasahtuke sana nasihat ettiğim konularda bana isyan etme demiş.
Vakile yine bir alim tarafından şöyle demiş. Demiş ki ikmalul akli ittiba'u rıdvanillahi teala. Aklın kemale ermesi Allah'ın rızasına uymakladır. Evet, ikmalul akli, aklın kemale ermesi ittiba'u tabi olmakladır. Rıdvanillahi teala, Allah'ın rızasına uymakladır. Allah'ın rızası çerçevesinde hareket etmekle akıl kemale erer. Vectinabu sahatihi ve Allah'ın öfkesinden de sakınmaktır. Bu şekilde akıl kemale, kemale erer. Eğer ki Allah'ın rızası çerçevesinde hareket edersek, Allah'ın öfkesine sebep olacak durumlardan sakınırsak, işte o zaman o akıl kemale erer. Aklı selim, aklı kamil olur. Vakile <clears throat> yine bir alim tarafından şöyle denilmiş. Demiş ki la gurbete lil fadili. Fazilet sahibi olan ilim ehli, alimler, veli kimseler için gurbet yoktur. Nereye giderlerse gurbette değiller, her yer onlar için vatandır. Ve la vatana lil cahili. Cahil kişi için ise orada ona da vatan yoktur. Nereye giderse insanlar hep onu dışlıyor, ondan tiksiniyor. O yüzden her gittiği yerde e, garip, garip durumdadır. Ama ilim ehli faziletli bir kişi her gittiği yerde insanlara faydası dokunduğu için insanlar ona hürmet, ikramda bulunurlar. Vakile bir alim tarafından da şöyle denilmiş. Men kâne bit-ta'ati indallahi kariben kâne beynen nâsi gariben. Men kim ki kâne olursa, e, kâne kariben yakın olsa, indallahi Allah katına yakın olsa bit-ta'ati, yaptığı ibadetle Allah'a yakın olan kişi kâne beynen nâsi gariben, İnsanlar arasında garip olur. İnsanlar onu garipser yani. Çünkü insanlar diyelim ki nefis, nefislerinin heva ve istekleri peşinde koşarken, e, maçlarda saatlerce vaktini geçirirken, sinemalarda, televizyon başında, dizilerde vesaire onca vaktini harcarken, kumarhanede o kadar vaktini harcarken o kişi Allah'a yakınlaşmak için sürekli Allah'a itaatle meşguldür. Bunlar o kişiyi garipser, o kişi onlarsa garip olmuş olur.
Vakile ve bir alim tarafından da şöyle denilmiş. Hareketu taati delilül marifeti. İbadet için hareket etmek, hareket halinde olmak, sürekli ibadetle meşgul olmak bu delilül marifeti. Allah'ı tanımanın bir delilidir. Bir kişi eğer sürekli Allah'a itaatle meşgulsa, bu hareket içerisindeyse Allah'ı tanıyor anlamına geliyor. Onun alametidir. Kema nasıl ki enne hareketel cismi, cismimizin, bedenimizin hareket halinde olması delilül hayati, yani alametül hayati, yaşıyor olduğunun alameti ve delili ise, değil mi? Bak bedenimiz hareket ediyor. Bu hareket etmesi yaşıyor olduğunun alameti ise Allah'a itaat etmesi de Allah'ı tanıyor olmanın delilidir demiş. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam da şöyle buyuruyor. Aslu cemi'il hataya, bütün hataların kökü hubbü dünya, dünyaya olan sevgiden kaynaklıdır. Dünya malına olan sevgiden kaynaklıdır. Evet, zengin sahabeler vardılar. Malları e, e, çok, e, mal mülke sahip sahabeler vardı. Ama onlarda dünya malı çoktu. Dünya malına karşı o sevgi kalplerinde yoktu ha. İşte önemli olan o malın çokluğu e, değil, o mal sevgisinin e, kalpte olmamasıdır. İşte o sevgi, o dünya o, bağ, o bağlılık, o sevgi bütün hataların köküdür, kaynağıdır. O ve aslu cemi'il fiteni, bütün fitnelerin de kaynağı men'ul uşri ve zekati. Zekatı vermemek ve uşur. Hani malın bu e, yeşilliklerde işte onda birini vermemek. İşte bütün fitnelerin sebebi budur. İşte malın onda biri vermesi gereken mallardan onda birini vermemek. Zekattan o e, vermesi gereken malların zekatını vermemek. İşte bunlar hepsi nedir? Bunlar bütün fitnelerin kaynağıdır. Mesela e, örneğin e, e, üzüm, ondan sonra e, efendim söyleyeyim <clears throat> bu e, buğday, arpa vesaire, bu işte öşür veriyor ya, onda bir veriliyor. İşte onda birini vermeyen, ondan sonra zekatını vermemek, bu bütün fitnelerin kaynağıdır, köküdür.
Evet. Okuyalım, bitirelim inşallah bu ikili bölümü. Vakile, bir alim tarafından şöyle denilmiş. El mukirru bit taksiri, kusurunu itiraf eden ebeden mahmudun. Daima övülür. Ebeden daima övülür. Kusurunu itiraf eden. Hani bazıları var hatasını kabul etmiyor. Öyle değil de hatasını kabul eden, hatasını itiraf eden daima övülür. Zaten vel ikraru bit taksiri, o kusurunu itiraf etmesi alametul kabuli. Kusurunu kabul ettiğinin alametidir. İşte o kusurunu kabul etmek o da manevi bir istiğfardır. Vakile, yine bir alim tarafından denilmiş ki küfranun nimeti, nimete karşı nankörlük lü'mün, bu adiliktir, aşağılıktır. Nimete karşı nankör olmak. Ve suhbetul ahmaki, ahmak kimselerle sohbet etmek, bu da şü'mün, uğursuzluktur. İnsana uğursuzluk getirir. Ahmak kimselerle sohbette bulunmak. Ve kâle şairu, bir şair şiirinde şöyle buyurmuş. Ya men bi dünyâhu iştegal, ey dünyasıyla meşgul olan, kad garrahu tulul emel, uzun yaşama arzusu, tul uzun, emel o arzu, uzun yaşama. İşte o, o uzun yaşama arzusu onu aldatmıştır. Evelem yezel fi gafletin, gafletten uyanmayacak mı? Gaflete son vermeyecek mi? Hatta dena minhul ecel, hatta karuba minhul ecel. Ecel ona yaklaşana kadar artık gafletten uyanmayacak mı? El mevtu ye'ti bagteten, ölüm gelir ansızın, yani ölüm ansızın gelir. Ölümün belli bir saati vakti belli değildir. Vel kabru sundukul amel, kabir ise amellerin sandığıdır. Amellerimiz hepsi oraya dökülecek. İsbir ala ehvaliha, ehvali ehvali dünya. Dünyanın bu sıkıntılarına sabret. La mevte illa bil ecel. Ecel gelmeden ölüm gelmez yani. Ve an Ebi Bekir Eşşibli rahimehullah, Ebu Bekir Şibli'den e, rivayet ediliyor. E, şöyle buyuruyor. Ve huve kendisi min uzemâil arifin. Ariflerin büyüklerindendir. E, diyor ki, kâle demiş, İlahi, ey Rabbim, İnni ben uhibbu seviyorum, hoşlanıyorum en ehebe leke sana hibe etmeyi cemi'a hasenati, bütün iyiliklerimi sana e, e, hibe etmek istiyorum. Ma'a fakri, fakir olmama rağmen ve da'fi ve son derece aciz olmama rağmen tüm iyiliklerimi sana hibe etmek istiyorum. Fekeyfe la tuhibbu seyyidi, Efendim sen de hoşlanmaz mısın? En tehebeli, yani bana bana müsamaha etmen, e, ben, cemi seyyiati, bütün günahlarımı silmen, yani onları affetmen, sen de onları affetmez misin bütün günahlarımı? Ma'a ginake, sen gani olduğun halde, zengin olduğun halde, Mevla, Mevlaya anni, ben ey Mevlam sen benden daha zengin olduğun halde bütün günahlarımı sen de bağışlamaz mısın? Ve kâle, ve e, tekrar bu e, Şibli, Ebu Bekir Şibli şöyle demiş. İzâ eratte, sen istediğin zaman, en teste'nise billah, Allah'la ünsiyetlik, dostluk kurmak istediğinde, kalbine Allah'ı yerleştirmek istersen, festevhiş min nefsike, nefsinden uzak dur, nefsinin o e, e, isteklerinden uzak dur. Ve kâle, ve tekrar e, Ebu Bekir Şibli demiş ki, lev zuktum, eğer tatmış olsaydınız, halavetel vuslati, vusladın o tatlılığını tatmış olsaydınız, Allah'a vuslat tabi, onun tadına varmış olsaydınız, le'araftum, o zaman siz bilecektiniz, meraratel kati'ati, ayrı durmanın acısını o zaman bilecektiniz nasıl bir şeydir. Evet. Şöyle bir hikaye de var. Ee, bu Ebu Bekir Şibli ile ilgili, onu da anlatayım. Ondan sonra bu konu bitiyor inşallah. Diyor Suile Şibliyu, bu Ebu Bekir Şibli'ye soruluyor. Ba'de mevti, ölümünden sonra, an hali, hali, hali hakkında soruluyor. Fil menam, uykuda. Yani bir kişi rüyasında Ebu Bekir Şibli giriyor ve rüyasında halini soruyor. İşte ne haldesin, ne durumdasın diye ona soruyor rüyada. Fekale, o da diyor ki, Kâle Allahu li, Allah bana dedi, ya Ebu Bekir, ey Ebu Bekir, etedri, biliyor musun, bime, bime gafartu leke, seni neyle, neden dolayı bağışladığımı biliyor musun? Kultu, ben dedim, bi salih ameli, salih amelimle mi, salih amelim sebebiyle mi beni bağışladın? Kâle la, dedi hayır. Kultu, ben dedim, bi ihlasi bi ihlasi ubudiyeti, ibadetinde olan ihlasım sebebiyle mi beni bağışladın? Kâle la, dedi hayır. Kultu, ben dedim ki, evet güneş var, tam görünmüyor. Ha, şöyle yapayım. Sonra e, kultu, ben dedim, bi hacci ve savmi ve salati, haccım sebebiyle, orucum, namazım sebebiyle mi beni bağışladın? Kâle la, dedi ki hayır. Kultu, ben dedim, bi hicreti lissalihin, salihlere hep hicret ettim zaman hep salihleri ziyaret ettiğim için beni bağışladın. Bir de veli talabil ilmi, ilim talep ettiğim için mi beni bağışladın? Kâle la, dedi hayır. Kultu ilahi febime, peki neyden dolayı ya Rabbi beni bağışladın?
Kâle Teala, Cenab-ı Hak dedi ki etezkuru, sen e, hatırlıyor musun? Hine kunte temşi, sen yürüyordun fi derbi Bağdad'e, Bağdat'ın o dar yol, bir tane dar yolunda yürüyordun. Fevecette hirreten sagireten, küçük bir kedi gördün. Kad ada kad ad'afaha el berdu. Soğuk onu zayıf düşürmüştü. Soğuktan böyle titreyen bir kedi görmüştün. Ve hiye tenzevi, böyle o da köşeye çekilmişti. O küçük kedi köşeye çekilmişti. Min şiddeti min şiddetil berdi. O soğuğun şiddetinden bir köşeye çekilmiş, titriyordu. Fe ahaztaha, sen o kediyi aldın. Rahmeten leha, ona olan rahmetinden, merhametinden dolayı onu aldın. Ve edhalta, onu kattın. Fi fervin kâne aleyke, üzerindeki kürkün içine koyduğun vikayetine onu korumak için. O fakultu, ben dedim ki naam, evet doğrudur ya, ya Rabbi. Fekâle Teala, Cenab-ı dedi ki bi rahmetike li tilkel hirreti, o kediye olan rahmetinden dolayı rahimtüke, ben de seni bağışladım diyor. Evet. Geldik babı sülâsiyyi. Üçlü babı. Artık ikili sözler bitti. Bir dahaki dersimizde artık üçlü sözlere başlarız inşallah. Bu dersimiz buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.